Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oynuyoruz. Bugün çok ama çok fazla heyecanlı girmedim <laughs> videolara. Çünkü yorgunum. Bayağı bir yorgunum. Evet, hadi gelin oynayalım. Ah, öldü. Bu oyun beni seviyor ya. Yemin ediyorum, aşık mı bu oyun bana ne? Sapık mı? <laughs> Ölüyorsun kardeşim, aferin. Çok kolay bu arada bu oyundaki insanları öldürmek. Ben öldürmesem de başkaları öldürüyor. Bakın, ben bu oyunda bir dakikada insanları öldürüyorum. Ve kendim bir saatte ölüyorum. Ama onlar 1000 saatte falan işte. Kafam kırık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Şimdi ben size bir anımı anlatacağım. Şimdi biz Kız Kulesi'ne gitmiştik. Kız Kulesi ama öyle böyle değil. Ben video çekiyorum.
Irmak, televizyon ne?
Canım istedi. Bir şey. Ben manyak gibi video çekiyorum. İnsanlar geliyor bana şöyle bakıyor, bakın. Aynen şöyle bakıyorlar. Bu kız mal mı, niye böyle video? Ay bunlar bizi mi çekiyor diye bakıyorlar. O zaman en utandığım gün o zamandı arkadaşlar. Telefonumu şarja takıyorum, bir dakika. Heh. Evet, yandın mı? Sen yanmadın galiba. Ben yandım. <laughs> Ne diyorum ben? Evet, şu an biri bana çarptı ve yandı canikonlarım. <laughs> Ben de yandım. Ben de yandım. <laughs> Patlıyor bu para. Emanet dediğin sağlam sigorta. Evet, şu an oynuyorum. Ve kafama göre gidiyorum. Daha da hızlandım. Ve çok az yiyebiliyorum. Bizim balıklarımız vardı. Biz bugün tatile gideceğimiz, yani Ankara'ya gideceğimiz için onları gönderdik. Ben yandım. Ben mal mıyım? Yanıyorum. 2'de 1. Bugün birinci olamadım. Olamadık yani. Reklamla. Ben arkadaşlarıma evet, reklamı atladık ve geldik. Bu ne bir oyun yerine geldik Allah. Çıldırmak üzereyim. Çıktık, evet. Bayağı fazla elmasım oldu canlarım. Şimdi oynayacağız.
Aa, bu kesin bana çarpacak. Arkadaşlar gelin buradan bir tane yılan bulalım ve onu takip edelim. Gizli gizli mesela bu maymunu. Bu para ödemiş ha yalnız. <laughs> Takip ettim ve öldürdüm. Oh işte böyle ölürsün, mamama konma benim. Cancağızımın mamasına konma. Büyüdü. Tekrar o kadar büyüyemem ya. Para vermek istiyordum da belki tekrar büyürüm diye vermedim. Biz bakmıyoruz bu uygulamaya. Hadi aşkım seni beklemeyiz bin saat. Yani bekleyemeyiz bin saat. Aferin. Yine para da geldi olsun. Paramız geldi. Şimdi tekrar kolay büyümeye çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi hiç yemek yememeye çalışsak. O zaman da oyunun hiçbir anlamı kalmıyor ya Rabbim. Mamacıklarıma konmayın, mamacıklarıma konmayın. Mamacıklarıma konmayın. Benim mamacıklarıma konmayın. Evet gördüğünüz gibi hemen fruit fruit. Büyük büyük hem de yemem lazım. Hayır bitme, biri bana çarptı, İnşallah büyüktür. Ay. Mini minnacık bir şeymiş kız, bu ne? Çok küçük. Bu 5 rocks benim X raç. Biri bana çarptı ama şuradaki 5 rocks'ı da aldım. Gene gece nereye gidiyoruz sizce? Bilin bakalım. Sizce İzmir mi Ankara mı? Daha önce Ankara'ya gittim. Ama İzmir'e gitmedim. Sizce Ankara mı İzmir mi ya? Sizce hangisi? Ben Ankara'yı seçerim. Çok güzel bir yer Ankara. Gittim daha önce. Tekrar Ankara'ya gitmek istemiş olabilirim. Ya ne var yani istememde. Belki İzmir'e de daha önce gittim. Evet gittim. Aa, neymiş acaba uygulama? Azar deyip uygulama. Önerir miyim? Hayır, önermem. Çünkü kötü bir uygulama. Bunu her oynayan kişi şey diyor. Neyse. Bunu almak için reklam izlememiz gerekiyormuş. İzleyelim. Şarkı müthiş güzel arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, artık daha güzel olacağız. Evet, bakar mısınız? Çok tatlı. Bu bana inşallah uğur getirir. Ya bu ne, hiç uğur getirmiyor bana. <sighs> Bu kıyafet bana birini hatırlattı. Acaba kime? Beni eskiden beri takip edenler bilir. Eski kanalımdan ama. O kanalımı sildim ben. O zamandan beri beni takip etseydiniz bilirdiniz kimi şeydi. Ya ama gene de mi reklam? İnterneti kapatıp oynamak istiyorum bunu bir de. Reklam gelmesin canlarım. Video başlamış, evet. <laughs> Daha yeni öğreniyorum videonun başladı. Orada bir şey gördüm. Değilmiş. Siz bir video geldi aklıma. Onu izliyor musunuz? Teşkilat. Teşkilat. Ben de öldüm. O da öldü. Ölen ölene. Çocuk orada çok büyüdü. <laughs> Şu an biz yüzüncüyüz. Böyle yerim işte oğlum seni. Yerim ne ya? Yerim ne Allah aşkına? Yerim ne? Ay inşallah ölmüşsündür. Sen çok büyüsün. Deve yaralı bir şeysin. Ölmeni isterim. İki tane kişi öldü ve onu ben yiyemedim. Az kalsın da ölüyordum. Ben hiç bu kadar büyümemiştim bu arada bu oyunda, fark ettiyseniz. Oo. Git be oğlum, seni öldürmek zorunda kalırım işte. Böyle olursun Anka. Han kanalı kim izliyor? Ben izliyorum. Oy oy oy. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Seni öldürürüm ha. Sizce bugünlük bu kadar yeter mi? Birazcık daha oynayalım mı? Çok fazla reklam geliyor. Bence bugünlük bu kadar yeter. Part 3. Part 3'e gelin. Evet arkadaşlar, şu an Part 3'e geldiniz. Aferin size, Part 3'e geldiniz. <laughs> Bakalım bugün karakterimiz ne? Gene bir şey mi? Aynıymış gene. Hiç yemeyeceğim bugün. Hiç yemeyeceğim. Bir tane bile yemeyeceğim. Sadece biri bana çarptığı zaman yiyeceğim. Çarptı, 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 çarptı. Yemem lazım, yemem lazım. Vazgeçtim arkadaşlar. Yiyeceğim. Çok güzel çünkü. Büyüyorum yalnız fark ettiyseniz gittikçe. X large'da koca yarılı bir şey oluyorum. Bu ne? Canikonlarım. <laughs> Aa, çok güzel. Büyüyorum. Hii, öldüm. İnanamıyorum. Paramı vereceğim. İşte böyle ölürsün kardeşim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi sen yan. Aferin. Kulağını sağır ettiysem özür dilerim. Sorry. Hello mama dememi ister misiniz? Dedim bile. <laughs> O benim aşko, git. O da benim aşko, git. Sen minnacık bir şeysin zaten, yemene gerek yok, gerek yok. Öl Allah için öl, Allah için öl, Allah için, Allah için öl, Allah için öl. Allah'ını seviyorsan. İlla öleceksin kardeşim. Bu oyunun sonunda illa öleceksin. Ama neden benim 5x large'ım bittikten sonra ölüyorsun? Yeni 5x large geldi. Biri bana çarptı, öldü, acaba kim? Onu da biz yiyelim. Çünkü bize çarptı. <gasps> Çok güzel. Macıklar gelsin. Bana uğurlu geldi. Tatil bölgesi. Çünkü bugün bu akşam gidiyoruz. Kanka, kanka az kalsın ben ölüyordum. Burada öldüm, evet. Evet arkadaşlar, bugün birinci olamadık ama bence gayet güzel bir oyundu. Seviyorum. Bay bay. Zaten gene <laughs> reklam girdi. Neyse. Sizi seviyorum. Ya bir sus da konuşayım ya Rabbim, lütfen. Lütfen sana yalvarayım. Lütfen sus artık. Evet. Hı. Arkadaşlar bence gayet güzel bir oyundu. Size öneriyorum zaten, her videoda da söylüyorum. Bu part 3.'üydü. Bay bay. Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Aa.